Konuşsa.
Evet arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Geçen sene fotoğrafını çektiğimiz Akeso Ramu şu anda arkamızda görüyorsunuz. Gayet güzel. 4 tekerlekli elektrikli kamyonet. Akeso'nun şimdi hemen bir teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Şöyle arabayı bulabilirsem. Bayağı da ürünleri var katalogda. Biz bunun geçen sene fotoğrafını görmüştük, çekmiştik. Fotoğrafını çekmiştik, bahsetmiştik bundan. Ama bu sene gördük. Araç gayet güzel. Çok hoşumuza gitti. İçine falan da şimdi birazdan bakacağız. Şöyle önce bir teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Bu arada kameramanımız Uğur Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Kendisini bir alkışlayalım arkadaşlar. <laughs> Beni çekiyorsun değil mi Uğur Bey? Arkadaşlar şimdi aracımızın motor gücünden bahsedelim. 72 volt 3 volt gücünde motor var. 72 volt 80 amper asit aküsü, yani jel aküsü var arkadaşlar. O şekilde. 4-12 lastikler var. 800 kilogram bunun taşıma kapasitesi var. 40 kilometre maksimum hızı var. LED lambalar var. Zaten görüyorsunuz LED lambaları. 8-10 saat süresinde şarj oluyor. %13 eğimleri rahatlıkla tırmanabiliyor. Önde ve arkada disk frenler var herhalde. Şöyle bir bakalım, görelim. Ben şöyle bir bakayım. Evet. Bayağı da şeyleri, disk frenleri de bayağı kalınmış ha. Evet. Arka tarafta da disk frenler var. Bu arada da telefonumuz çaldı. Ona bir şöyle bir göz atayım. Bayağı geniş. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Bu aracın 800 kilogram taşıma kapasitesi var demiştik ama bunun yük taşıma kapasitesi normalde 1 tona kadar, bunun şasisi sağlam. Yani yük taşıyabiliyor. Ama söylendiğine göre normalde bunun taşıma kapasitesi normalde 800 kilo olarak geçiyor. Şimdi aracı şöyle bir yakından inceleyeceğiz. Ön taraftan şöyle başlayalım. Şu fıskiyeli geniş bir camımız var. Görüş açısı gayet güzel. Şöyle. Şurada su hortumu. Tavanda gördüğünüz gibi sunroof'u var. LED lambalarımız var. Mercekli farlarımız var. Gayet güzel arkadaşlar. Araç bence çok hoş duruyor. Ön tarafta plaka yeri var. Tamponumuz saç. Gövde burası da saç. Bu gövdesi saçmış ha. Ben bunu plastik zannediyordum. Aynaları normal basit ayna ama gayet güzel gözüküyor. Şöyle kapı abi, kapı açılış.
Kırılmaz.
Efendim?
Düzelir diyorum. Kırılmaz plastik gibi bir kaza anında.
Aynen aynen. Fark etmez ya. Bu da işte paslanır. O da işte çizilir, kırılırsa da yapıştırıyorlar işte, biliyorsun. Sen sanayi işlerini daha iyi biliyorsun.
Evet.
Şimdi kapı açılışını şöyle baktım. Mercedes G kasa gibi Uğur Bey.
Evet, aynen öyle. G kasayı andırıyor. Yani o niyetle de binebilirsiniz arabaya.
Aynen baksana abi. Aynen. Şöyle bir içine bir bakalım hele ya. Bu arada bakın aracın takviyesi de var. Yani 3000 watt gücünde motor var. Artı takviye var. Bence gayet iyi. Hazır koltuğu açıkken şöyle bakalım. Koltuğun altında da gayet geniş bir alan var. Çift emniyet kemeri var. İki kişi oturabiliyor. Uğur abi sen şöyle bir geçsene direksiyona ya. Arabanın Oturuş pozisyonu nasıl reis? Devam et abi.
Oturunca gayet güzel içine. Rahat, ferah.
Şöyle bir kapıları kapatayım.
Evet. Nasıl?
Görüş açısı falan nasıl?
Çok güzel. Gerçekten çok ferah içi. Sadece tek kusuru koltuğun çok dik olması. Arkada bir böyle küçük bir yastık alınabilir <laughs> belki arkanıza.
Evet, bel boşluğuna diyorsun.
Bel boşluğuna. Onun dışında
Ama şey dikkatimi çekti Uğur Başkan, bak. Şuralarda düğme yerleri var. Demek ki bunlar da aynen.
evet, elektrikli cam için koymuşlar ama büyük bir ihtimalle
Şunlar aynı Regal Raptor'un kapı kolu gibi şeyler. İçli kısmı plastik. Şöyle.
evet.
Aracın içi bu şekilde arkadaşlar. Şu gövdesi, kapı kol şeyleri falan plastik. Camlarımız manuel ama çok yumuşak. Onu söyleyebilirim. Tavanımız kaplamalı, çift fanlı, lambalı, aydınlatmalı falan filan. Şöyle de bir ekranımız var. Şu anda park şeyinde. Frene bas bırak bakayım reis. Çıkacak mı? Ha, şey boştaymış. R'ye al. Şu anda R'de. Gaza basmayasın sakın.
Yok.
O geri görüş kamerası da varmış. Arkada da arkadaşlar var.
Evet, geri geçti.
Bir ileri vitese tak bakayım. Bir kıpırdat bakayım. Gidecek mi? El freni çekik mi?
El freni çekili.
Ha, bir indir bakalım gidecek mi reis? Hafiften bir dokun bırak bakayım. O kalkışı seri ama. <laughs> Evet arkadaşlar, seri bir şekilde kalktı. Araç fena değil arkadaşlar. Gayet güzel. Burada bir multimedya şeyimiz var. Zımbırtısı var. Yani radyo, madyo falan USB'den çalar. Onlar var. Burada ekranımızda zaten şu anda park şeyinde konumunda. Burada da gördüğünüz gibi şöyle D'de kalmış. Bunu ben boşa alayım. Bakın geri boş, ileri vites var. Şu anda kilometreyi gösteriyor. Burada 78 kilometre yol yapmış park freninde. Şöyle sola sinyal verdik. Sağ sol sinyalimiz var. Zaten geri vitese takmıştık. Şöyle tekrar takalım. Gayet net şekilde gösteriyor ama pardon soldaymış geri vites. Şimdi geriye aldık. Bu şekilde gösteriyor. Arkada bir tane abimiz var. Ayakta duruyor. Bakın arkadaşlar, burada da emniyet kemeri şeyleri var. Göstergeleri var. Uyarıları var. Gayet güzel. Şurada su fıskiyesinin yeri var. Buradan suyu dolduruyorsunuz. Şuralar falan da fena değil. Bakın vidalı yapmışlar. Gayet güzel. Şöyle. Burada cebimiz var. Cam buğusunu alması için burada hava şeyi var. Bu plastikler çok çürük, dandik de değil. Fena değil. Sağlam sayılır yani. Emniyet kemerlerimiz bu şekilde. Zaten emniyet kemeri şeyi de burada şöyle taktığımız zaman burada cam üflemek için şey var. Düğmesi var. Burada zaten ileri geri vites. Burada kontağımız var. Şimdi kapattık onu. Burada dörtlü flaşörümüz var. Sol tarafta sağ sol sinyalimiz var. Sağ tarafta da sileceğimiz var arkadaşlar. Bu şekilde. Araç benim çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Hatta biz bunu almayı da düşündük arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bursa'da bir bayi aramıştık. Görüşmüştük. Ama o anda paramız çıkışmamıştı Enes'le beraber. El frenimiz de burada. Özellikle şunu da göstereyim. Bak şu yönü de çok güzel. Direksiyonumuz solda. Debriyajımız ve <laughs> debriyajı frenle gazımız da gene gördüğünüz gibi merkeze göre sola kaçık. Bu da gayet güzel olmuş. Bu yaslanma şeyleri falan çok kaliteli malzeme değil. Onu söyleyeyim arkadaşlar ama bence kötü de değil. Bu aracı Ticari amaçla almak isteyenler için bence gayet güzel 10 numara bir araç. Arka kasası da fena değil. Metre olsaydı ölçerdik ama kasasının ölçülerine bakayım dedim ama burada kasasının ölçüleri şu anda gözükmüyor. Kasamız da böyle. Burada açılacak yerleri var. Şu şekilde. Gayet sağlam. Aracı bayağı bir inceleyenler de var arkadaşlar. Bakın şurada en çok incelenen, standta en çok incelenen araç bu Ramu. Akeso Ramu. Bence gayet...
Türk malına benzemiyor bu.
He?
Türk malına benzemiyor abi.
Bu Made in Sivas abi.
Gerçekten ama özen göstermişler.
Abi
Baksana bak. Burada kaynak yok abi. Görüyor musun bak.
evet, bunlar şöyle kıvırmışlar.
Köşe kesmişler, kıvırmışlar.
Buraları, şu iç kısımları falan kaynatmışlar.
İç kısımlar kaynak.
Aynen. O yönlerden güzel.
Bak abi çamurlar var.
Stoplar falan. Evet. Kalınlığı fena değil arkadaşlar.
Ve desen yapmış adam onun için.
Hani bu desenlerin ne faydası var? Hem sesi azaltır hem de mukavemetini arttırır. Burada şeyleri koymuşlar. Plastikleri koymuşlar. Çamur sıçratması diye. Lastiklerde 400 12 lastikler var. Jantları, saç kapakları var. Şöyle bir aslında şunu bir kaldıralım reis ya. Aracımızı bir damperini kaldıralım şöyle. Gayet rahat kalkıyor. Mesela o üç tekerlekler falan var ya, onlara göre çok rahat kalkıyor. Bu aküler 80 amper diyor ama bunlar 100 amperden aşağı değil. Onu ben söyleyeyim. Şöyle bakayım. Evet, 100 amper. Şuradan bir çeksene reis. Şurada gözüküyor bak.
Evet.
12 volt 100 amper aküler arkadaşlar. O kataloğunda 80 amper yazıyor ama kıyak yapmışlar. Şu sigortaya da bir bakayım. 100 amperde sigortası var. Şasisi fena değil. Gayet iyi. Şarj yeri de buradaymış bu arada. Bakın çift şarj yeri var arkadaşlar. Hem hızlı hem yavaş şarj yapabilirsiniz. Ya da çift şarj aletiyle de aynı anda şarj edebilirsiniz. Şu normal bizim bildiğimiz o bilgisayar girişi olan gibi.
İki tip koymuşlar değil mi abi?
Aynen abi. İki tip şarj yeri koymuşlar. Şu alttaki hızlı şarj tahminime göre. Makasları falan var. Şöyle bir göstereyim. Şurada makasları falan var. Bakın arkadaşlar, bunda amortisör yok. Makasların avantaları da var. Amortisörler çabuk patlıyor. Burada bağlantı noktası var. Şurada da gördüğünüz gibi beyin var. Beyin vidalı tabii ki. 3000 watt gücünde motorumuz var demiştik. Şöyle motoru da görelim. Şöyle etiketi baktım buna. Etiket göremedim çünkü motorun gücünü biraz fazla da yazılabiliyor. Şurada bakın şöyle takviye şeyi de var arkadaşlar. Bakın. Burada amortisörü var. Arkada damperimiz bu şekilde. Bayağı, gayet güzel. Şurada da tırnaklar var. Bunlara şu mandalı taktığımız zaman yolda giderken kasa açılmasın diye yapmışlar. Gayet güzel abi. Bakın şöyle tek elle açıp kapatabiliyorsunuz. Tek elle açtım. Yalan mı Uğur Bey? Yalanım var mı benim?
Doğru, doğru söylüyorsun abi.
<laughs> Abi arka camda bu şekilde gayet güzel yapmışlar. Aracın kasası böyle. Şöyle bir arka tarafı da bir inceleyelim abi. Burada stop lambaları falan var. Bunlar hepsi led. Burada reflektörler var. Ayrıca şurada plaka lambasını, plaka yeri var. Plakalığı buraya koymuşlar ama plakanın önüne de tam bu gelmiş. Geri görüş kamerası da burada bakın. Şu anda birisi geri vitese taktı. Üstümüze çıkmasın la bu. <laughs> Araç bu şekilde. Gayet güzel. Evet, gene kamerayı Uğur Bey'e verdik. Uğur Bey'i de buraya zaten ben onun için çağırdım. Kameraman. <laughs> Bir adam lazımdı. <laughs> Arkadaşlar şimdi he?
O da bugün lazım. Bir adam lazımdı. O da bugün lazım.
Evet. Adam sensin işte. Adamın dibi ya. Gerçekten arkadaşlar Uğur Bey gerçekten çok iyi bir arkadaşımız. Sağ olsun, var olsun. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Eğer İstanbul'da ticari iş yapıyorsanız, yani su servisi yapıyorsunuz veya hurdacılık yapıyorsunuz, kağıtçılık yapıyorsunuz. İşte ne bileyim hani böyle çerçi işleri yapanlar falan oluyor. Bence bu araba o iş için çok güzel. Bunun fiyatı da aşağı yukarı tahminime göre. Reis, bunun fiyatı neydi şu anda?
Bu arada fiyat verebiliyoruz abi.
Ben bunun fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. 250 bin liralar civarı olması lazım. Yanlış. Yani Bursa'da satılıyordu. Biz aradık. 289 bin lirayla 269 bin lira arasında bayilere göre değişiyor herhalde. Fiyatları bu şekilde ama bu araba alınır mı derseniz 3 tekerleklerin fiyatlarına baktığımız zaman bu araba bence çok daha iyi. Motor gücü daha farklı, daha yüksek. Ondan sonra beyni daha yüksek. Arabanın kabini var, çok güzel. Yani gerçekten yalıtımı falan gayet güzel. Kapıları kapattığın zaman dışarıdaki sesi resmen kesiyor yani. Hayır, çok o kadar abarttığımız kadar olmasa da güzel yani, onu söyleyeyim. Yani üç tekerleklere göre dengesi daha iyi. Dört tekerlekli arkadaşlar. Bence piyasadan olması gereken bir araç vardı. O da buydu. Akeso bunu getirdi. Geçen sene fotoğrafını gördük. Şu anda da canlısını inceliyoruz. Çok mutluyuz ama inşallah daha iyilerini de getirecek Akeso. Çünkü Akeso'yu ben geçen sene şöyle söyleyeyim. Şu anda bakın şöyle. Burada şu tarz araçlar var. Bakın bunlar mesela renkli ve plastikleri, malzemeleri falan gayet güzel. Özellikle ben geçen sene bunların hepsini burada çekmiştim. Çünkü görünüş olarak Akeso gerçekten farklı ürünler getirmişti. Bakıyorsun işte. De o ürünleri tekrar inceliyoruz arkadaşlar.
Şu da ondan mı diye baktım da.
Bu bizim Enes'in arabasının aynısı. Enes'i de tanıyorsunuz arkadaşlar değil mi? Tanımayan varsa yorumlara yazsın. Onu da tanıştıracağım önümüzdeki günlerde. <laughs> Uğur Bey'i tanıştırdık bugün. Bize de bunun aynısı var arkadaşlar. O tabii ki Kuba e kamyon olarak geçiyor. Bu da Akeso. Aslında aynı araçlar. Hiçbir farkları yok.
Üç tekerlek.
Aynen abi. Üç tekerlekli. Bazılarında işte teknik olarak ufak tefek farklılıklar var. Birisi 70 amper akü koymuş, birisi 100 amper akü koymuş gibi. Hani atıyorum 70 amper akü yok da. Ah, kolumu vurdum, tam köşeye geldi. Sağlammış, kolumu acıttı. <laughs>
En azından kolunda
Abi. Yani arkadaşlar İstanbul'da dolaşmak istiyorsanız böyle bir araba alıp dolaşabilirsiniz. 250 bin liraya böyle bir araba, yani 250 bin lira civarı, 250 bin lira demeyeyim de bence çok güzel. Gerçekten bu fiyata bu araba kaçmaz arkadaşlar. Yani benim hoşuma, yani canlısını görmemiştim, fotoğrafını görmüştüm. Ama üç tekerleklerin fiyatına bakınca şimdi bu üç tekerlekler 170 bin liralara kadar çıktı. Derken şöyle bir çevirseydi reis ya, üç tekerleklileri gösterseydi.
He, üç tekerlek.
Evet, bunlar da arkadaşlar oraya kadar gitmene gerek yok reis. Yani bunların fiyatları 170-180 bin liralara çıktı. Ben böyle bir araba almayı düşündük ama şu anda para durumumuz maalesef ki sıkıntıya girdiği için alamadık. Eğer alsaydık buna 280 amperlik bir LiPo 4 akü koyacaktık. İstanbul Ankara yapacaktık. Yani öyle söyleyeyim, o kadar söyleyeyim yani.
Onu düşündük yani gerçekten arkadaşlar. Bu şaka değil. Yani kargo zaten yazıyor. Kargo paket dağıtımı falan yapacaksanız beni göster reis. Ha, yazayım mı göstereceğim pardon. Göstereceksen göster.
Sen yazıyı gösterince yazıya gittim, geri geldim.
He, çok doğru yaptın onu bak. Evet yani araç bu arkadaşlar. Almak isteyenlere ben tavsiye ederim. Bence çok güzel bir araç. Gövdesi, kaportası falan. Hani sacları boya kalitesi hariç bence fena değil. Saç kalınlığı falan iyi ama boyasını biraz bunun üstüne bir boya koruma falan yapılırsa gayet güzel olur. Onun haricinde bir geri yapınca şurası katlanmış galiba. Ha şeyi damperi kaldırdık ya. Demek ki orası katlanıyor. Arabanın ufak tefek kusurları muhakkak ki olabilir ama bence fena değildi. Malzeme kalitesi dediğimiz gibi zaten Çin mallarında hemen hemen aynı ama bu biraz daha bir tık daha ilerlemiş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Uğur Başkan, söyleyeceğim bir şey var mı? Arabanın yanına doğru gel.
Herkese selamlar. Ben de Mehmet abiye mihmandarlık yaptım, öyle diyeyim. Araba bence de güzel yani. Bu paraya alınabilecek.
Abi eksikleri olabilir.
Sonuçta
Şimdi sen de elektrikli araç kullanıyorsun.
evet.
Birkaç tane elektrikli araç var. Hatta Relive de var. Daha önce Aurora REV vardı. Birkaç tane skuter var.
Arev vardı. Evet.
Evet.
Yani içlerinde baktığında bir tek eksiği işte batarya konusu. Biliyorsunuz normal aküler, jel aküler yani her kilometrede performansı düşüyor.
Jel akü var evet.
Bunun yerine bir LiPo 4 akü konulursa bence çok güzel yani.
280 amper LiPo'yu koy çaktım mı buna var ya 300 kilometre 400 kilometre yol yapar yani.
Evet, yapar, yapar.
Tabi yükle o kadar yapmaz ama normal şartlarda ben bununla 400 kilometreyi çok rahat yaparım 280 amperle.
Doğru, olabilir, olabilir.
O da yeter yani.
O çok güzel canım.
Ya şehir içinde İstanbul'da zaten 100 kilometre yeter buna.
Sonuçta taksiler bile günde 350 kilometre yol yapıyor.
Aynen öyle abi.
İstanbul trafiğinde çok kolay değil ki.
Bu zaten 40 kilometre sürat yapıyor. Günde yapacağı bunun 50 kilometre yol en fazla. Taş çatlasın.
Evet, evet. Aynen öyle.
Akşama kadar koşturursanız.
Evet, evet, doğru. Oldu. Herkese çok selamlar.
Uğur Bey'le beraber bir video çektik. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olurlarsa seviniriz.
Mehmet Balon.
Mehmet Balon 58. Uğur daha kanalını kurmadı.
<laughs> Kanalsız.
<laughs> Sen de kanal kursana reis ya.
Ne kanalı abi?
Abi karavan ya. Uğur Bey çok güzel işler yapıyor arkadaşlar. Kendi atölyesi var. Orada uyduruk kaydırık ama yani her bokolog olabilir arkadaşlar.
Uyduruk işler. Her bokolog. Her bokolog. <laughs> Her bokolog.
<laughs> Hoşça kalın.
Uydu aslında.
Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Size.